Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ölüm topu oynuyoruz. Nerede Alikemal merhaba deyin arkadaşlar. Bu Ali Kemal'in yeni hesabı. Merhaba de. Alikemal merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Yanıma gel. Merhaba arkadaşlar. Bugün ölüm topu oynuyoruz.
Allah. Allah.
Karakterim de değişti. Artık video çekmiyorum. Atlas'ın videolarına katılacağım.
Neredesin? Heh, tamam.
Buradayım ya. Ya hesabım da değişti.
Bu ne?
Bana yani işte adımı istiyorsanız, istek atmak istiyorsanız bana
Alikemal Pro 38.
Atlas'a da aynı değişmedi ama sistem diye değiştirdi. Bakın. Öyle yazıyor. Et Atlas de Sultan yazıyor da.
Atlas Sultan değil siz. Yani bana istek atmak istiyorsanız. Neredesin ya?
Buradayım, öyle geziyorum. Hadi anlat.
Hı, tamam.
Video bitene kadar.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Bence ilk bölüme girmeyelim, sen oyunu anlat.
Evet. Şimdi bu elimizdeki, tamam, bunu biliyorsunuzdur zaten. Bunu herkes biliyor. Arkadaşlar bu oyunda ekstra Blade Ball'dan daha iyi. Nasıl biliyor musunuz? Oyunda 3 canınız oluyor. Para kasmak daha kolay oluyor.
Bir de güçlerimiz var.
Yakına girince.
Ben senin üstünde sen 32 levelsin, ben daha 34, evet, ben daha oyuna yeni girdim yani.
Evet. 34'üm ben. 34.
Dün girdim oyuna sadece. Dün girmiştim oyuna, biraz katıldım da ben daha level 2'yim, sen 34'sün. Bende Lufus var.
Evet.
Sende Saito var.
Bak. Bu Ali Kemal'li olan karakter bu. Bunun özellikleri onda. Bu o lazer atabiliyor. Bu karakter sayesinde değil mi Alikemal?
Şu Lufus bunun adı.
Evet. Bunun adı da Seitom neydi işte.
Saito.
İşte benim
Saito. Yok, Seiton başı.
Seitom başı. <laughs> İşte bende de bu var.
Saito.
Bunun özellikleri var. Ali Kemal'de lazer özelliği var. Bende süper atlama 3 kesim var. Alikemal 20 level olunca da başka bir uçma özelliği alıyor.
100 yıl sonra olur artık. 20 level.
Ya abartma lan.
<laughs> 2 levelim daha.
Peki arkadaşlar en pahalı benim için en pahalı, yani en pahalı
Oyun daha bitmedi. Hadi biraz kutu açsana.
gördüğüm kutu bu.
Biraz kutu açsana.
Kız ama bana göre bu kız. Bir de bu en ucuz da bu. Ama ben seyirciyim.
Aa, oyunda Türkler var. Hoş geldin canım. Artık kadınlar. <laughs> Yok bizim değil. Bu ne?
Aa, Goat çıktı da bende var ya Goat. Goat. Aa, Goat'u ben verdim.
Ben de bir tane açacağım.
Ana <laughs> ben
Abla ben de bir tane açacağım. Single. Bu herhalde. Heh, tamam.
Alikemal bakalım ne çıkacak? Aa bak. Hadi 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 aç bir tane. Ne? Hayır. Hayır.
Ne geldi?
Hayır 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 ya. Hayır. Sen buna basmıştın ya, o gelmedi şu an. Sen nadir çıkarmıştın. Ya sen nadir çıkarmıştın. Arkadaşlar arkadaşlar.
Ona yanlışlıkla mı bastım ben?
Evet, ona basınca istediğin şeyi silebiliyorsun.
Ya.
Mecbur gitti yani. Gel gel.
Zamanı geri alabilirim.
Ama çok iyiydi ya.
Neyse bir şey olmaz. Gene açar.
Ama paran yok şu an. Açacak. 250 param var, gel. Bak o kılıcı göstereyim mi sana nasıl bir kılıç olduğunu?
Ya oyunu anlat. Oyunu.
Bak bir göstereyim mi?
Ne?
Bak senin çıkardığın kılıcı. Bak bu.
Hı.
Buydu.
Tamam. Dur ben oyunu Türkçe yapayım da öyle daha iyi olur.
Bence de. Onu başlayacak galiba ama ben bunu daha çok seviyorum.
Çünkü. Tamam. Kılıçlar, o klanlar,
Arkadaşlar bunlar, bu kişiler bunları nasıl aldığını bilmiyorum ama neyse. İşte.
şey alabiliyor muyum acaba?
Oha. Yalnız bu 8 level. Bu 8 level bu kadar nasıl gelişmiş?
Oyun modları.
Size de soruyorum arkadaşlar.
Ticaret yapabilir miyim? Ticaret merkezine ışınlandı.
Aa lan. Alikemal ışınlanıyorsun.
Işınlansa ticaret merkezine.
Şu an olmaz. Şu an turdayım arkadaşlar. Alikemal ticaret moduna ışınlandı.
Tam da oyuna başladığında ya.
Alikemal şu an yok. Ali Kemal bulamam.
Evet. Oyunda değil. Hangi oyuna girdiğimi bilmiyorum.
Orada trade şeyine girdin. Trade moduna.
Talep et dedim. Bu ne?
Lan karakter karakter.
Bu.
Bir tane aç. Lan gaza çıktı.
Gazo. Gazo ne?
Lan karakter çıktı.
Ne yapacağım?
Karakter çıktı, takabiliyorsun onu.
Nereden takacağım?
Evet. Ama galiba en başa gitmen lazım.
Nasıl çıkacağım?
Yani oyundan çıkıp girmen lazım.
Evet, tamam.
İşte. Ya benim tek bir canım kaldı sana bakarken. Attım. Lan nasıl vuramadın? Ha, tamam. Ne oluyor? Çok güzel.
Üstte gördünüz arkadaşlar. Ben katıldım. Ya girdim onunla. Bu ne? Diye bir şey geldi. Ay.
Gel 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 gel.
Bu ne? Oyunum gri oldu. Yok talep et. Ya üf! Olacak iş mi şimdi?
Ne oluyor ya?
Aa baksana.
Ne oluyor?
Baksana öbür baksana. Ama o
Aa, hepsini aldı. Hepsinin özelliği var.
evet.
28 dakikalığına. Ali Kemal de 28 dakikalığına arkadaşlar bütün aldığı karakteri özellikleri var. Alikemal niye çıktın?
Ya çıkacağım. Oyunum grileşti de o yüzden.
Lan niye çıktın? Galiba gitti o. Alikemal o Robux'luydu. Bütün yani karakterin bütün özelliklerini alma. Robux'luydu, belki gitti şimdi. Neyse ben de öldüm. <laughs> Nerede Alikemal? Ali Kemal kafasız. Alikemal kafası yere bakıyor ha.
Ya bu ne?
Tamam tamam bak.
Evet. Ha gelmiş tamam oraya.
Tamam para.
Aa, bir sürü param oldu.
Tamam hadi gel gel. Gel mecbur. Arkadaşlar. Evet. Biz gelene kadar yani bu tur bitene kadar ben donduruyorum. Hemen yaz. Sizde hemen gözükecek ama belki bizde hemen gözükmeyecek. Neyse. Ben donduruyorum hemen. Arkadaşlar tur bitti, şu an başlayacak. Ali Kemal'in de bütün özellikleri var. Bütün özellikleri. Çünkü Alikemal yani trade yapılan yere gittiği için bunu açtı. Ve bir tane karakter çıktı. O da 25 dakikalığında onda olur. Ne yapıyorsun Alikemal? Ali Kemal tur başladı. Alikemal ne yapıyorsun ya?
Ya sen ay! Ben ne yaptım böyle? Ay! Ya bu sana atıyor.
Alikemal sanki bana hiç atmıyor.
Bir canım kaldı ya.
Ay sanki benim hiç canım kaldı. Senin yüzünden bir canım kaldı ya. Şu en sondakine bassana Alikemal.
Neyisine?
En sondaki. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsun lan? Bu ne? Ne yapıyorsun? Bu ne Alikemal?
Bilmiyorum. Gir.
İyiyim.
Allah!
Şey.
Aa.
Aa. Vur!
Ay.
Ya. Keşke özelliğini...
Vuramadım neyse.
Ya Alikemal ne yapıyorsun ya?
Şakası ne? Niye sessizleşti? <laughs> Ya bu tura girmeyelim.
Bilmiyorum ki.
Oyunu pek anlatmadı. Oyunu anlat.
Oyunu anlattım zaten anlatabileceğim kadar. Gerçekten bu arada.
Küçük kardeşlermiş anlamadı ama. Ben niye kutu açıyorum?
Şu an iyi oynuyorum. İyi oynuyorum şu an. Çok iyi.
Niye göstermedim? Allah. Mağazayı aç. Neden mağazayı göstermedim?
Ya Alikemal bak senin yüzünden öldüm ya.
Allah Allah, ne yaptım ya?
Zaten bir öyle boş boş konuşuyorsun. Bu ne? 30 gün 8 saat.
Keşke benim oynadığım tableti ve kendi oynadığım tableti gösterebilse. Olabilir mi?
Bilmiyorum ki.
Neyse arkadaşlar. Tur bitene kadar yine bekleyeceğiz mecbur. Siz de direkt geçecek ama neyse. Biz de beklesin, ne yapalım. Arkadaşlar Alikemal dedi ki bir trade yerine gidelim dedi. Ben de tamam dedim. Galiba trade yapacağız.
25 saniyede biz olmadı mı?
Ne? Bir sekund. Heh, tamam gönderdim.
Evet, kabul et.
Alikemal ne alacaksın? Sen ne yaptın Alikemal sen envanterine? Alikemal envanterinde şu an iki tane bir şey gözüküyor. De benimkine bak. Bunu vereyim.
Evet başka?
Bunu vereyim. Bunu tak ama, tamam mı? Yani şu
Ticaret. Ben de hazırım.
Ali Kemal'e bedava kılıç veriyoruz arkadaşlar. İsteyene de yani isteyene vermeyiz de bize abone olup gelirseniz size de veririz, değil mi arkadaşlar?
Asla.
Rap böyle bu arada benim evet.
Kılıçlar takayım bir dakika. Ha şunu mu? Gece yarısı. Ha, ben bunu silmiştim evet. Gece yarısı.
4000 rap'im varmış benim.
Sunucu seçisi.
Ali Kemal'den baktım.
Sunuculardan gidebilir miyiz acaba? Almanya, Singapur, Birleşik Devletler ne bu ya?
İyi.
Hatta şuradan gidebiliriz herhalde. Lobiye geri dön diyor bu.
Tamam, lobiye geri dönelim hadi.
Işınlan diyeceğiz. Tamam.
Arkadaşlar ya bedava kılıç aldı. Kılıç.
Kolaç. Kolaç.
Kılıç aldı. Kılıç. Kılıç. Kılıç aldı bedava. Bir iki tur oynadıktan sonra video bitsin mi Ali Kemal?
Tamam.
Bence bitsin yani, çok da uzun olmaz. Aslında diğer videolarımda hep yarım saatlik videolar vardı. Ama çabuk gel Ali Kemal bak. Şimdi tur biter. Çabuk gel.
Dur. Bu da çıktıktan sonra
Bir iki tur.
bilgi falan diyor da ondan çıkarmaya çalışıyorum yani. Biz yokken yeni harita gelmiş. Baksana.
Evet. Bu haritayı biliyoruz ama.
Gelmiş de satabiliyor muyuz?
Evet, satabiliyoruz.
Bana da azıcık satsana.
Şimdi ama yapamıyorum.
Niye?
Ama trade yerine gitmemiz lazım.
Tamam. Bundan sonra gene gidelim. Yanıma gel de bulsunlar beni.
Evet.
Tamam, sonra gidelim. Ha, bu ne? Yerde bir şey var. Atlas yerde çimen var. Evet.
Gördüm. Yerde çimen var arkadaşlar.
<laughs>
Yani en saçma olaylarından bir tanesi yaşanıyor şu an. Yerde çimen olmaz. Yerde çimen var. Top nerede ya?
Dur İngilizce.
Vur!
Allahu Ekber. İngilizce çevireyim sen.
Sen kime atıyorsun ha?
Ya ben attım.
Acaba yukarıdan yeri var.
Nereye Bilmiyorum ki.
Alikemal hareket nasıl burada şu vurdum. <laughs> Alikemal özelliklerinden şu gözlüğü kullansana. Gözlük.
Gözlük mü?
Kullan bir.
Tamam. Dur.
Kullan bir gözlük.
Çek çevirdim. İngilizce çevirdim de.
Gözlüğü kullansana bir, ne olacak? Kullan. Ne oldu lan? Bir şey geçti oradan, gördün mü?
Ne geçti? Para geldi bana. Ne geçti?
Bir şey geldi böyle bir çizgi galiba topa vurdu. Güzeldi. Ben de birisini öldürdüm.
Pas çizgisi.
Ölüyordum Alikemal.
Pas çizgisi ne acaba? Ben ışınlandım pas çizgisi.
Arkadaşlar bu oyunda çok pro kişiler var, ondan dolayı böyle yani.
Ay! Oh, benim lazerim nerede bu arada?
Başka şeyi taktın ya, o zaten o bitince şey yaparsın. Kullansana bir tane özelliğini.
Gözlük.
Gözü bak, gördün mü? Bir şey geldi oradan.
Hı hı. Geldi.
Bir başka özelliğini kullan. Ne yaptın?
Ha! Ay! Bir pas çizgisi, pas çizgisi.
Ya Alikemal bak seni kurtarmak için öldüm ya.
Pas çizgisi diye bir şey var şurada. Ona bastım, ışınlandım. Ya gıcık!
Gıcıklık yapmıyorum. Ölme diye hızlanıyor.
Sana demedim. O adama dedim.
Ha, beni bana dedin sanıyorum ya. Bu ne? Süper mi? 1 10 15 55
Çek bakalım. Bir tane Atlas açıyorum açıyorum, yanıma gel.
Kanıtlı. Kanıtlanmış katana. Yok gelmedi.
Yılan balta. Bir tane daha açacağım.
Yılan bal.
Bir 1000 liram daha bakayım. 1000 para.
1000 ben
Bin mücevher.
1.8 saatlik çıkar mı bana? Ah hadi hadi ne olur çıksın arkadaşlar.
Ya aç.
Bu sizin için. Hayır.
Komando yok. Ama yok, nadir silmedim.
Bir daha açacağım. Ben bir daha açmak istiyorum.
Ne oldu?
Good değil mi? Hadi hadi hadi. Ya. Tanrısal geliyor. Son bir tane daha bu. Evet zaten gold çıktı. Yani her türlü hiç sıradan çıkıyor. Tamam hadi son bir tane daha hadi. Son bir tane. Gece yarısı kılıcı yok. Bunlar hep bende var. Bir an gerçek sandım ya. Öyle çok gerçek sandım. Hadi son bir tane daha. Başka açmak yok. Aha hadi hadi ne olur. Ne olur gelsin. Arkadaşlar.
Atlas saklan.
Ya öf ya.
Atlas şey
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Gir.
Tamam sürekli yanıma. <gasps> Gotti var, Gotti var, Gotti var. Abi kana susanmış katana çıktı ya. Bütün paramı bitirdim.
Evet.
Hatta kötü şeyler çıktı. Kötü şeyler çıkıyor.
Aa, gidemedim.
Nadirden başka şeyin, nadir ve sıradan başka bir şey yok mu ya abi?
Ya seninkine bak.
Abi herkes toptan dolayı ölüyor. Toptan dolayı hasar yedi ya neredeyse herkes. Ben ne oldu göremiyorum he. Top çok fena hızlı. Yok oldu. Top uzaya uçtu.
Ya.
İki sen yok oldu sen değil.
Ne? Sen girdin mi?
Ben ölmedim.
Ben giremedim he.
Ah ne oldu? Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm. Sen girdin mi?
Yok, giremedim.
Giremedim mi? Neyse arkadaşlar son iki paramla da açacağım.
Atlas beni bulsana. Atlas beni bulsana. Beni bul.
Son paramı da harcayacağım. Ben zaten hayal bıçak çok.
Atlas beni bulsana.
Arkadaşlar dua edin bana ne olur. Bana dua edin. 1, 2, 3. Yap. Ya. <laughs>
Atlas beni bul hadi.
Ya 413 param kaldı.
Bir şeyin arkasına saklanmadım. Ben aşağıda onu düşünüyorum.
Neyse bir şey olmaz zaten.
Hadi bulsana.
Aykemal'i bulup bir videoyu bitiriyoruz bu.
Arkadaşlar siz de bulmaya çalışın ha, nerede diye. Tabii Atlas söylemiyorum. Ya! Görüyor.
Bak göremiyorum ki.
Ya bakıyor. Bakmaya çalışıyor. Bir şeyin arkasında değilim he.
O zaman içinde.
Evet.
Bura. Evet. Alikemal neredesin? İşte işte
Anne ne? Anne ne?
bunlar. Alikemal neredesin?
Anne ne? <laughs>
Bu. Şunlar içine gir.
Bak bunların içine girilmiyor ki.
Tamam. Tamam. Peki gerçekten.
Bunların içine girilmiyor. Beni bulamazsın, beni bulamazsın.
Bunların içine bakalım. Girebiliyor diye. Pratik Plaza'ya mı gittin yoksa?
Hayır. Allah.
Yok o. Bu ne ha? Tamam.
Göstereyim mi?
Dur bir dakika. Gel buraya. Neredesin? Dur. Buraya mı girdin?
Bak şuradaydım.
Ya abi çekicinin içine girmiş ya.
Bak şuradaydım. Orada değil, şurada.
Çekicinin içinde miydin şöyle?
<laughs> Evet.
Şöyle arkasına mı gittin böyle ya?
Pelerinimi görebilirdin.
Neyse hadi gel.
Atlas hadi gel yanıma.
Videoyu bitireceğiz. Hadi gel. Ya, tamam gel gel gel. Tamam. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videolar Allah. Bu tarz videoları istiyorsanız ya böyle bu tarz videoları istiyorsanız çok like ve abone istiyoruz. Değil mi Kemal?
Evet. Ve yorum.
Tamam. Like o zaman like ve abone bekliyorum sizden. Herkese görüşürüz. Alikemal de yeah.
Görüşürüz. Yorum da istiyoruz ya, çaktırma.
Evet, yorum da istiyoruz. Tamam mı?
Yok. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam. Görüşürüz.